Her hikaye ışıkla başlamaz. Bazıları sessiz bir gölgeyle başlar. Tom Marvolo Riddle'ın hikayesi de böyleydi. Kimse onu sevmedi. Kimse onu anlamadı. Kimse ona yaklaşmak istemedi. Ama çocuk Tom'un dünyasında önemli olan tek şey şuydu. Ben farklıyım. Bu fark bir armağan değil, bir uyarıydı. Diğer çocukların korktuğu şeylere o gülüyordu. Diğerlerinin kaçtığı karanlığa o adım atıyordu. Küçük bir yılanı gözleriyle durdurduğunda kimse bunun yetenek olduğunu anlamadı. Ama o kendi kaderinin kapısını ilk kez o gün araladı. Hogwarts'a geldiğinde gözleri daha parlaktı. Okul duvarları onun yürüdüğü koridorları tanıyordu. Tom Riddle kendisinin kim olduğunu biliyordu. Ama dünyanın bunu bilmesine gerek yoktu. Salazar Slytherin'in kanı 1000 yıl bekleyen bir gölgeyi uyandırıyordu. Tom sihir öğrenmiyordu. Sihir Tom'u hatırlıyordu. Genç Voldemort'un ilk suçu kimsenin sandığı gibi ani bir patlama değildi. Bu bir kaos değil. Dikkatle işlenmiş soğuk bir plandı. Önce gücü öğrendi, sonra ölümü öğrendi. Sonra ölümü parçaladı. Ölüm benim için seçenek bile değil. Bu söz onun karanlığının doğduğu andı. İlk hortkuluğunu yaptığı gece gökyüzü sessizdi. Sanki dünya bile nefesini tutmuştu. Voldemort'un cazibesi tehditten değil, vaatten geliyordu. Safkanlık, güç, ölümsüzlük, yeni bir dünya. Onun sözleri insanları kalplerine değil, korkularına hitap ediyordu. Gizli toplantılar, kilitli odalar, kapalı pencereler. Her biri ileride ölüm yiyenleri olacak insanların ilk adımlarıydı. Onlara sadece bir lider değil, bir amaç verdi. Ve insanlar bir amaç uğruna her şeyi yapardı. Voldemort güçlendikçe büyücülük dünyası tuhaflaşmaya başladı. Kaybolan büyücüler, aniden ölen seherbazlar, karanlık yaratıkların sayısındaki artış, yasak ormanda duyulan garip çığlıklar, kayıtlara geçmeyen lanet vakaları. Bunların hepsi Voldemort'un sessiz yürüyüşünün izleriydi. Resmi kayıtlara göre savaş daha başlamamıştı. Ama gerçekte savaş çoktan başlamıştı.
Bakanlık gerçeği kabul etmek istemiyordu. Profesörler öğrencilerini korumak için derslerde yalan söylüyordu. Gazeteler ölümleri talihsiz kazalar diye yazıyordu. Ama karanlık büyüye karşı koyulamazdı. Voldemort artık sadece bir isim değildi. Bir korku, bir fısıltı, bir gölgeydi. O geliyor diye fısıldarlardı. Birinci Büyücülük Savaşı'nın ilk gününde karanlık gökyüzü yırtıldı. Londra'nın üzerinde yeşil ışık görüldü. Mors Mordre ilk kez göğe yükseldi. Ve o an herkes anladı. Voldemort artık efsane değil, gerçekti.